Hani bana öyle geldi.
Soracağım lan. Sana mı soracağım
Doğru lan, yeni set falan geldi bir de. Onu da deneriz abi.
Yo, bana sorma da ben.
Lan tabii sana soracak.
Ya sana ne amına koyayım? Göt veren ne olur? Sana ne?
Gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar.
Ya amına kodumun Jirox'u. Eray ile benim aramda sana ne ya? Orospu.
Sana ne orospu, adam beni savunuyor amına koyayım.
Seninle ne alakası var olayın?
Avradını götünden sikeyim ya.
Şunları bir susturuyorum bir de. Oğlum siz saniyeler içinde nasıl kavga ettiniz üçünüz?
Heh? Yok.
Ne oldu Cyber bunları?
Sana ne yarram bundan?
Senin Allah belanı- Bunu da susturdum.
Adamlar istediğini yapar.
Oğlum bir durun lan. Lan 5 saniye önce güllük gülistanlık sohbet ediyorduk. Makaramızdaydık. Adamlar direkt kavgaya tutuşuyor ya.
Ali ben senden özür dilerim kardeşim ama o gerekli küfürü gerekli yerde kullanırsan
He?
Eray, ben de senden
Ya sana ne yarram
rica ederim.
Kardeşim, ben de-
Ya amına koydum, erdemlik gösteriyorum sana, erdemlik.
sana ne? Ya sana ne amına koydum. Özür diliyorum hala sana diyorsun.
Yıldızsız gecelerden güneşsiz sabahlara uyanmak nedir?
kodumun çocuğu. Ya kes sikerim kes kes.
Özür diliyorum amına koydum oğlum.
O ya.